Şifremi unuttum. Aa, dur bakayım, belki şöyle yapabilirim. Belki Google Chrome'da kayıtlı şifreler vardır. Belki olan yapabilirim. Ne dersiniz? Şif hesaplar, şifreler. Twitch var mı? Aha, varmış vallahi. E ben bunu girmiştim, yanlış diyor. What the fuck? E ben bunu girdim. Ne olduğu bilinmeyen kanal. Sonra şifremi yazıyorum. Login diyorum. Aa, tamam, girdi bu sefer. Eyvah. Puzzle. Ne yapayım, ne yapayım? Ya doğru yaptım. Hay ananızı. <sighs> Telefon şarjı da şeymiş ha. Tamam tamam, oldu bu sefer. Evet. Şimdi arkadaşlar. Nasıl oynuyorduk bunu? Ee, yarış. Hangisi ki acaba? Grand mi yapacağım? beş yüz kişilik. Hangisi? Videoyu hangisi oynuyor? Bizim, sizin gerek yok zaten. Standart mı? Şu an Battlefield üç çekilişi yapıyorum. Kendi Battlefield üç kodumu vereceğim. Evet, play yazarak şu an gelebilirsiniz. Birinci olan top Battlefield üç kodunu kazanabilir. Ben de play yazsam çıkar mıyım? Ben kazanırsam burada kodu ben alırım, söyleyeyim arkadaşlar. Söyleyeyim onu bu arada. Ben de katıldım hadi. E A Play bitince yeniden alacağım. Tekno üçte kalmış. Tamam, just chatting yapayım kapatırken yayını. Böyle <laughs> kazanırsa kod benim. Kaç kişi oldu? kırk kişi şu an. elli elliden başlatırım, söyleyeyim yani. Mal bir son stream. Ya kapatacağım ya, siktir, bu gerek yok. Nasıl oynanıyor? Nok ünlem play izliyorsun, kendi kendine toplar hareket ediyor. Birinci olan kazanıyor.
kırk dokuz. ellide kapatıyorum. elli. Başlatıyorum. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hareket etmeyeceğiz. Kendi kendine hareket edecekler toplar. elli altı. Hadi altmış. Hadi altmışa kadar bekliyorum amına koyayım. Hadi. Ben de var Battlefield. Ben niye girmedi girdim ki abi? Bende de var, ben de girdim oğlum. Oyun nasıl oynanıyor? Hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey. Toplar kendi kendine hareket ediyor. Toplar kendi kendine hareket ediyor. Bitti mi? elli altıda kaldı uzun süredir. Dediğim anda elli yedi, elli sekiz oldu. altmışta kapatıyorum. Ha, aynen öyle bir şey vardı bak. Chat'e burada boost yazarsanız topunuz hızlanıyor da boost'ta haritadan uçabiliyorsunuz. Öyle şeyler falan da vardı. Oğlum oyun başlayınca boost yazın. <laughs> Daha hareket etmiyorsunuz. altmış olmuyor. Başlatıyorum. Başlattım. Allah. Allah. Kim kazanacak acaba? Çok heyecanlı. Bu arada şaka yaptım. Bu Battlefield çekilişi değil arkadaşlar. Birinci gelen banlanır. Birinci gelen banlanır. Haydi bakalım. Kimler birinci? Lan isimler gözükmüyor. Lan şeyi kaybettim. Tamam aldım. Birinci şu an Reaper T R. İsmini nasıl açacağım bu arada? İsimlerin gözükmesi lazım. Reaper birinci, Yiğit. Aa ben birinciyim lan. Vallahi ben birinciyim. İşte ya. İşte ya. Ben kazanacağım kodu oğlum. Bekleyin siz. Emin birinciliği aldı. Tekrar ben birinci oldum. Pardon arkadaşlar, ben çok iyiyim sadece. Herkes yere düşüyor lan bu arada. Vallahi birinciyim. Ebu arkada Yiğit birinci oldu. Emin ne oluyor? Herkes nerede? Bu kim? Benim. <laughs> Hala benim. Yok, Mehmet birinci. Ben de birinciyim. Ne oluyor? İki tane top var. Ben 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 en önündeyim hala. <laughs> Oğlum kendi çekilişimi kazanacağım. <laughs> Çok heyecanlı. Eyvah Yiğit geliyor. Yapma ya. Ya niye takıldım ki orada? Yiğit birincilikten devam ediyor. Farkı ikinci. Ben üçüncüyüm. Hayır. Nasıl bunu içini göreceğim lan? İkiyi nasıl göreceğim oğlum buranın? Ha buradan geleyim dur. Kıyasaya mücadele Battlefield üç kodu için. Yiğit birinciliği bırakmıyor. Arkanızdan gelen pişler bekleyin. Allah uçuldu. Uçtu ne oldu? Kim kazandı? Kim? Ben birinci miyim? Lastitus onunculuktan gözüktü. Toplar nerede? Topları kaybettim valla. Neredeyiz lan? <laughs> Ama topları kaybettim.
Herkes nerede? Abi birincilik çizgisi orada. Ne olduğunu ben de bilmiyorum şu an. Topları kaybettim. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Aa, tam buradalarmış. Haliyle birinci olmuş bu arada. Biz yokken. Ve bu da yol ikiye ayrılıyor. Keşke toplu ismi yaz yazsa da biz de görsek ya. Hemen sekizini açabilir miyim iki saniyede acaba? Ee, yok ki. İsmi nereden açacağım yani ya? Ha tamam, kapat şu tekmeyi. Yiğit büyük ihtimalle artık Battlefield üç kodunu kazanmak üzere. Tabii ben arkasından gelip comeback atmazsam. Değil mi? Değil mi Yiğit? Ben mi birinciyim lan? Değilim değil mi? Yiğit birinci değil mi? Son bir comeback gelir mi ya? Yiğit kazanmasın. Ben kazanmak istiyorum. Yiğit kazanma lan. Ne oluyor? Voh, Voh, Voh G altmış dört. Voh G altmış dört. Voh G, Voh G kazandı abi. Voh G biz burada takıldık düşürdük ya. Piyonunu sikeyim ya. Yazıklar olsun. Nasıl takılırım ben ya? İkinci oldum kendi yarışımda ya. Voh G nereden çıktı oğlum? Bu adam son anda geldi birinci oldu adam ya. Yiğit üçüncü. Reaper dördüncü. Arven beş. Lastitus gel lan buraya çabuk. Gel lan buraya. Abonemsin sen, altıncı ol. Yazıklar olsun. Sade'ye geçildi. Dusty sekiz. Anay, Anay gel lan. Sen de abonemsin. Eyvallah. Evet. Wolf G altmış dört. Ne yazık ki bugün banlanıyor arkadaşlar. Birinci olan banlanıyor demiştim ben. Birinci olsaydım ben kendimi banlayacaktım bu arada ve Twitch kanalım kapanacaktı. Evet, Wolf G altmış dört son söylemek istediğim bir şey var mı? Yani ismi nereden açabilirim? İsim açma vardı burada. Aa, left altmış lan yazıyormuş burada. Piyamını sikeyim. Sercan sonuncu. <laughs> Daha sonuncu değilmiş. Ahmet sonuncu abi. <laughs> Map'ten düştü belki. Bu ne biçim yarış? Kaçırdın desi var. Neyse, senin için bir kere daha yarışıyoruz. Bir tane daha patlar yarış. Battlefield çekilişi kalmadı ki. Birinci neden banlanıyor. Kural öyleydi. Kod olarak Battlefield üç veriyordum. Banlanan Wolfgang altmış dört oldu. Ban çekilişiydi bu. Aa, bu arada artı puanlar varmış. Böyle üç dört tane yarışabiliyor muyuz ha?
Eğlenen ne demek? Tamam, Wolfgang altmış dörde veriyorum kodu. O kazandı ama bir kere daha şey yaparsam ne vereceğim ki? İkinci ödül ne olacak? Başka çekilişim yok benim. Dur Wolfgang kodunu veriyorum, bekle. Kopyaladım. Ee, nasıl mesaj atacağım sana? Fısılda. Abi Wolfgang'in kodunu attım abi. Başka yeni Battlefield üç kodu varsa benim bana, ben çekiliş yapayım onu. O da bir günün moderatörü olsun. <laughs> Cyberpunk be. Yanlışlıkla çift atıyormuşsun. İlk on banlansın. V I P ver. V I P kimse vermem abi. Ana e, sen chat'e kod paylaşmadın mı? Doğru mu bu kod? <laughs> Yüzeyi bulayım mı? Attım Steam özelden. Steam'den mi attın? Ne oluyor lan bir saniye. Tamam dur. Yeni Battlefield üç kodları geldi arkadaşlar. Birinciye Battlefield üç. Çabuk ünlem play yazın. Çabuk. Set post zaten kod bulamadım diyor. Doğru da kullandım kodu. Ha, kullanılmış kod kazanıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? Birinciye kullanılmış Battlefield üç kodu. <laughs> Sümüklü peçete veriyor gibi. Aa, ShowX verdi. Tamam, Battlefield üç kodumuz var. Battlefield üç kodumuz var. Güzel. Ben de Battlefield bir hesap verebilirim. Ah, kaç kişi olmuş? altmış üç kişi olmuş. Vay, daha arttı sayımız. Herkes ya- yazdı mı? İkinci Battlefield üç diyorum. Gerçi üç biraz değil mi? Valla mesela katılıyorum. Çekil şunu izleyiciden alıyorsun ha, işini biliyorsun. Tabii oğlum, ne zannettin? Düzün ve delik hesaba vereyim mi? Bence kalsın abi o. Evet, tekrar kalacak mı? Kalır. Niye gitsin ki? altmış yedi. Bana atacaksan birinciyim. Alt bas isim gözüksün. Şu an aa, aynen şey yapmışım, tamam. Neyse başlatıyorum arkadaşlar. Boost falan işe yaramıyor. Galiba Boost yok galiba ya. O Boost işi galiba trollü. Emin değilim. Başlatıyorum. Yumuşak T V açılış. <laughs> Sonuncuya beş dakika susturma. Birinciye Battlefield üç. Haydi bakalım.
Allah. Allah. Nengat birinci başladı galiba. Ama herkes birbirine girdi o da. Ekserim sonuncu hocam diyordu ama birincilikte Ekserim. Sonuncu kim? Yine Hokka. Hokka pas geçen de sonuncuydu ya. Neyse, Ekserim yine full hızıyla ilerlemeye devam ediyor. Ama arkasında koskocaman bir ordu var. Yanında Duster Lova var. O da kovalıyor. Aa, iki tane farklı yol var burada. Burada ekstremler yukarı çıkıyor bu arada. Mükemmel. Sonuncu gözükmüyor hala. Çok karıştı işler. Bu da bu, buradan gitmek daha avantajlı burada galiba. Duster hala birinci. Umbeka Tarman falan da geliyorlar. Oğlum yukarıdakiler çok kanser ya. Siz anca gelirsiniz arkadaşlar. Devam edin. Mehmet Onner birinciliği almış. Devam ediyor. Ama burada çok tehlikeli bir yol var. Buradan geçebilecek mi? Geçti. Kıyımlas falan aşağı düşüyor bu amına kodumun salakları. Oha. <laughs> Arvencen ne yaptı hiç fikrim yok bu arada. Vilas Battlefield üç kodu kazandı, sen siktir git, sen kazanma. Şafak. Bunu atlıyorlar mı? Şafak. Şafak. Şafak yetişebilecek mi? Herkes düşüyor. Bu nasıl yol harita lan? Bros ne yapıyorsun oğlum? Tamam, bu başka yere düşüyormuş. Şafak. Yapma Şafak. Daha buraya geçemedi. Reaper. Reaper. Reaper T L çok az kaldı finale. Reaper. Son düzlükte artık. Reaper. Anay salaksın ya. Reaper takıldı. <laughs> Reaper. Eyvah. Reaper Battlefield üç kaybetti. T D Furko. T D Furko da takıldı. Duran geçmeye çalışıyor herkesi. Duran geçer mi? Duran geçer mi? Reaper tekrar birinci alacak gibi. Reaper yine çarptı. Ekserim. <laughs> Olur. <laughs> Ya Ekserim. Sonuncu olacak da nasıl geçti herkesi ya. Bir şeye bak. Ben sonuncuyum diyordu bir de. Swift. Tane daha bekle o da Swift. Ekserim, senin Battlefield üçün yok mu oğlum? <laughs> Eğlendik amına koyayım. Sonuncu kim olacak? Bu amına koduk hala bunu şey yapıyor ya. Aynen Mefis aynen. Gelirsin bugün. Ama Excel mükemmel kazanmadım abi ya. Haydi Elif. Bu Fenerbahçe futbolcu ismi değil miydi lan? Oğlum adam hala kazanmıyor. Kafayı yiyecek. Şunu banlayabilir miyim ben? Ben bu banlanmayı hak ediyor bence.
Hadi. Geçersin. Sonunda ya. <laughs> Storm gibi geldi ekstra. Ya Elif. Oğlum bak vallahi banlayacağım seni. Oğlum nasıl geçemedin oradan? Dümdüz lan geç. Geç sonunda artık ya. Hadi ya. Ha, çift doksan dokuz muydu Nick'in? Neydi onun nicki? Gel buraya ban. <laughs> Adam random atarken time out dedi. Bu cezan da abisi. Yapacak bir şey yok. Son saniye bir Naruto yaptım. Adama bak ya nasıl kazandı. Saniyeler yok mu? üç saniye falan kazanmış bu arada. Ben kaçıncıyım lan? Ha, bunlar yirmi sekiz sonra eğlenenler bu arada. Aa, ben play yazmayı unuttum. Ben ben katılmayı unuttum. Ben de diyorum niye ben kazanmadım ya? Ben katılmadığım için. Ben katılmadığım için. Ha, yoksa ben birinci olurdum. Doğru. Doğru. D N F eğlenme işte. Ha, chatte yazan da yeşil mi oluyor bu arada? Son saniye bir Naruto yaptım. <laughs> Ekstra bir seni sıkarım. <laughs> Reaper kızmış eksenime. Eksenim piçlik yaptı Vestat abi. Ben daha ilk geçemedim değil mi? Beşinci olmuş adam ya. Sonuncu bilirisi. İkinci, üçüncü nasıl sövmüş eksenime. Neyse son yarış. Ben katılmadığım için son, son yarış bu arada. Yoksa değil son yarıştı. Ben katılmayı unutmuşum o yüzden. Ne? Melton da kod yollamış. Ne oluyor oğlum? Belki çalışır. Tamam, bu arada buna da Battlefield üç kodu yollarım arkadaşlar. Bekleyin. Bu arada Battlefield üç kodu. Basacağım bu basacağım yine. altmış altı. altmış yedi. Son yarış. Ben de map'ten uçmazsam iyi. Kendim katıldım burası. Bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar. Belli zaten benim kazanacağım. yetmiş bir başlatıyorum. Son on saniye bak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Haydi bakalım. Son Battlefield üç kodu kimin olacak?
Allah. Bu sefer ışıklı haritamız var. Vaser. Kim önde başlıyor? Kaan Sakarya yarışı ön- önüne başladı. Mehmet yine Battlefield üç kodunu istiyorum diyor. Okey yine katılmış ya. Adam aç ya. İkinci Battlefield üç kodu için. Kim önde? Divit önde ilerliyor. Arkalarda yine herkes takılmış. Ben arkada kontrol ediyorum bu arada. Arkada geri, geri kan olmasın diye. Dümdüz ilerleme devam ediyor. Divit burada farkı bayağı açtı bu arada. Dediğim anda hemen ezildi. Vilas. Vilas sen Battlefield üç aldın abi. Sen yallah arkaya. İteceğim seni, gel buraya. Tam itilmiyormuş. Vilas biraz fark açarak önde şu an. İlerleme devam ediyor. Herkes orada biraz yavaşladı aslında. Oğlum bu ne Formula bir gibi ya. Umbakatama ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun sen? Allah kurtarsın. En son Vilas nerede? Kombe öne geçmiş. Kombe, Egemen ve Kalita ilk üçte ilerleme devam ediyor. Farkı iyice açılmış. Emin arkadan takip ediyor. Burası zaten ana baba günü. Çok yavaş. Oğlum bu hiç güzel değil ki bu harita ya. Herkes dümdüz yavaş yavaş ilerliyor abi. Aa, bak burası biraz sıkıntılı bölge ama Kombe yine büyük bir fark atarak geçmiş. İlerleme devam ediyor. Burada Emin takılmış mı? Yok, Emin de geçti ama çok yavaş geçildi buradan. Kombe yine büyük bir farkla birinci. Buradan atlayış yaparsa güzel bir atlayış yaptı. Kombe artık kazanacak gibi zaten. Garantiledi gibi bence. Galiba. Kombe'nin çok büyük bir farkı var. Kimse o farkı kapatamayacak gibi. Dediğim anda yoksa yoksa Divit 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 ne yaptı? Kombe'yi nasıl bir fark attı öyle Divit'e? Divit burada mı takılıyor yoksa? Evet, Divit'te büyük bir takılma var. Divit çok takıldı orada. Shovex kovuluyor ama Divit yine birinci olmayı başardı. Shovex Kombe'de bu büyük üçlü büyük bir fark attı kalan şeylere. Sonra Dusty'ye geldi. Bir ara birincimizdi. Kalita Nagashi. Evosko. Mehmet hala Flat, Flat da bu sefer haritanın aşağı düşmemiş en azından. E son onuncumuz kim olacak? Onuncumuz Cream Lab son saniyede kazandı. Evet. Swift şey takip ediyor. Desiba. Çok hızlı bugün. <laughs> Last kesinlikle. Kesinlikle bugün bir yarış kazanacak eminim. Bu hızla beraber.
Böyle oyunu kolda nasıl ki? Sonunda Desua'da bitirdi. Sonunda kim kaldı? Sonunda kim kaldı? Sonuncu kim oluyor? Kim bugün ban yiyecek? Sonuncu banı. Sanetcan ya da Arda. Bu ikisinden biri ban yiyecek gibi bugün. Acaba kim uçacak? Kim ban yiyecek? Yoksa Meltem mi ban yiyecek? Meltem çok geride kaldı. Meltem tam ban yiyecek gibi şu an. Last ban yer mi yemedi? Meltion. Meltion mu son ban yiyen? Evet. Meltion. Sonuncusunda Divit of Kadim kazanıyor. Son Battlefield kodunu. Onun ikisini de hemen atayım. Divit chat'e bir şey yaz bakayım. En azından sondan birinci olmadım. Görkem Palaven de ikanı sokuyor. Bu sefer David of Kadim son yarışta birinci oldu. Onu da atayım ama belki çalışır diyor söyleyeyim. Tam çalışmıyor belki kod. Ona gelen kodun şeyi böyle. Cidden başta birinciydim. <laughs> Yalan bir yarış. Neyse arkadaşlar. İkinci kime sövüyor? En sonunda kim geliyor demiş. <laughs> Böyle oyunu kodlarını sikeyim. Play boost. Sohbeti de okuyor merak etme. Ben nereye katıldım hakim. Boost kodda bir şey yaramıyor. Boost bence yazmayın boş, boşuna. Galiba işe yaramıyorlar. Yaz, yani yarasa belli olurdu. En az elli birinci olsaydın ya. Umbaka Terman nasıl sıkıştın? Nasıl başardın onu sıkıştın? Ya, helal olsun sana ya. Hemen sonucun önünde. Neyse genel birinci kim oluyor? En çok puan. üç yarışta. altı tane mi yarış yaptık? üç tane yarış yaptık lan. Niye altı tane yarış yazıyor? Şovix nasıl hile yaptın lan sen altı tane yarışa katılmışsın diyor. <laughs> Ben mi yeteceğim ne yapayım? Ha ama enerji diye bir şey var. Aynen. Çok yarışa katılırsanız enerjileri düşüyor gibi bir şey vardı. Toplam win sayısına bakamıyor muyum? Ne yaptım lan? Bozdum mu? Neyse yapacak bir şey yok. Ödül ne? Battlefield üç koduydu ka- kaybettin abi. Gerçi sen de Amazon Prime var zaten. Amazon Prime'a şey bedavaydı. Battlefield üç kodları bedava bugün. O yüzden onu şey yaptılar. Oyundan nereden çıkıyoruz lan bu arada? Oyundan çıkış yok. Lan nereden çıkıyoruz oyundan?
Ben de <laughs> Prime'ı ısıp içine kod istiyorum. Bu oyunda nereden çıkıyoruz abi? Alt F dört. Evet, Alt F dört. Neyse arkadaşlar, kodda da kazanan kazandı. Bugün de böyle bir yayındı. Setix'ten Setix neredeydi ya? Setix görmedim ki ben hiç. Arada böyle